Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa karşılaşıyorsak ben Sena. Bu uzun ara için gerçekten çok özür diliyorum. Bundan sonra videoları aksatmamaya çalışacağım. Bugün eskiden viral olmuş, efsaneleşmiş videolara bakacağız hep birlikte. Format her zamanki gibi ve çok basit. Ben kenara geçiyorum, yan tarafa da videoyu koyuyorum ve bakıyoruz. Fazla da uzatmadan başlayalım hemen. İlk videomuza bakalım.
Hiçbir çocuk benim kadar acı çekmiyor. Çevremdeki tüm insanlar benden fazla gülüyor.
Sen de gül ablacığım.
Çünkü ben mutsuzum, tamam mı?
İlk videomuz hiçbir çocuk benim kadar acı çekmiyor videosuydu. Kim bilir şu anda bu kız ne yapıyor, nerede, hala mutsuz mu? Bunlar çok muallakta sorular. Kız masa başında, elinde de kalemi var, muhtemelen ödevleri yüzünden e, mutsuz bir durumda. Ve hiçbir çocuğun kendisi kadar acı çekmediğini iddia ediyor. Sen de gül ablacım diyor videoyu çeken kişi. Diyor çocuk çünkü ben <laughs> mutsuzum diyor. Bu zamanda viral olmuş eski video benim favorilerimden biri kesinlikle. Ee, çocuk muhtemelen masa başında ödevleri yüzünden mutsuz durumda. Öğretmenlerin çok ödev verdiğini düşünüyorum ve bir tek kendisinin zorlandığını düşünüyor muhtemelen ödevleri yaparken. Bu yüzden mutsuz. Bu benim favori videolarımdan biri kesinlikle. Ama benim favori kısmım son partta kendini öne atıp çünkü ben mutsuzum diye bağırması. Bu kısmı benim çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden bu video favorilerim arasına girdi. Ama fena mı oldu böyle, hatırladık eskileri. Sıradaki bir ses kaydı ve tüm Türkiye bu ses kaydını biliyor. Başlamadan önce ufak bir uyarı. Videonun sesini kısın.
Biz senin yapmamana sinir olmuyoruz. Anlıyor musun Barış? Barış, yapmamanı bize söylemek zorunda değilsin. Gelip tembel olduğunu da söylemek zorunda değilsin. Burası sınıf grubu. Bana ne sen tembelsen? Bana ne? Git kendin bir kelimeyi yazmayı dene. Kaç saniye olduğunu ölç ve ona göre hesapla. Ne kadar
Anlamadım kar tanesi. Papatya çayının geçirmesini beklediğim sinirim. Barış'a ne oldu şu an acaba ya? Çok merak ediyorum. Ya da Barış bu ses kaydına cevap verdi mi? Verdiyse nasıl bir cevap verdi? Bu ses kaydından sonra Barış için bir dakikalık saygı duruşu talep ediyorum. Hemen sonraki videomuza geçiyoruz.
Ya. Bak çocuğun hastalığı grip ya. Ya ne anladın? Ne anladım Yurdagül, ne anladın? Ne anladın?
Ne anladın Yurdagül videosu. Videoyu da gerçekten çok seviyorum. Bence videoyu komik yapan şey annesinin siniri ve Yurdagül'de travma bırakması. Muhtemelen Yurdagül bu travmayla yaşayacak hayat boyunca. Her su içerken aklına annesinin
Ne anladım Yurdagül, ne anladın? Ne
Diye bağırışı gelecek. Bu video zamanında viral olduğunda sosyal medyada bununla ilgili çok fazla video çekildi. Bu yüzden viral eski videoyu almak istedim. Video yaklaşık iki yıl önce viral olmuş. Yani Yurdagül'ün şu anda yirmi bir yaşında falan olması gerekiyor. Yurdagül'ün şu an ne yaptığını, nasıl bir hayatı olduğunu falan merak ediyorum. Annesi de umarım bir antidepresan, sakinleştirici falan alıyordur. Şimdi sırada herkesin bildiği ama herkesin bildiği istisnasız o video var.
Bak ya. Yaptığı hareketlere bak, Allah aşkına yaptığı hareket.
Ne oldu? Bir şey oldu mu? Yok.
Ne diyor söyle.
Bir şey yok abi, senin
Ya beni niye çağırdın sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma.
Yine bir anneyle anlaşmamazlık.
Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Ne kırması ya?
Yahu.
Al kırdın kırdın dedikten sonra annenin gerçekten eğilip kırıldım diye bakması. Odasında tek başına oyun oynayan bu çocuğu herkes biliyor.
Kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı?
Tamam.
Ama bak benim yine bir saygım var. Yukarıda Allah var kanka. Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var bak. Bir de kimse
Ama yine de bu çocuğun bu kadar saygılı olmasını ben takdir ediyorum. Bu videoda garip olan şey şu. Evde yalnızsan bu videoyu kim çekiyor? İki ihtimal var. Ya yalan söylüyor ya da evde yalnız olduğunun farkında değil. Benim daha önceki videolarımda da kullanmış olduğum bir meme bakacağız şimdi.
Seçme Hikayeler, Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
<laughs> Bu videoya her seferinde çok gülüyorum ya. Çabasız komik yani bir kere. Ama kız da muhtemelen videonun heyecanıyla yanlış söyledi. Ben bilerek yanlış söylediğini düşünmüyorum. Sırada benim en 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 sevdiğim video var.
Adım Cafer, boyum bir on, kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cigoli'yi dinlemeyi severim. Babamın bir atasözü vardır. Sağlığınız için, yeni rakı için.
Video ile ilgili bazı sorunlarımız var. bir. Cafer neden böyle bir video çekti? iki. Cafer şu an nerede ve ne yapıyor? üç. Boyu hala bir on mu? dört. Hala Ciguli dinliyor mu? beş. Babasının sözünü dinliyor mu? Bu video hakkında çok fazla sorumuz var ama hiçbirinin cevabını bulamıyoruz şu anda. Şimdi sırada bir kerata videosu var. Herkes biliyor. Herkesin zihninde kira vermeden yaşayan o video.
Çok Esma çok.
Hmm, bu başka güzeldi.
Yönetmen istiyor ah. Yoksa.
Çok Esma Çok gerçekten en sevdiğim videolardan biri bu arada. Çok Esma Çok. Ay şimdi de karpuz olsa yesek be. Havalar da bazen iyi bazen kötü gidiyor. Bir iyi bir kötü yani. Nisan ayında kar yağıyor. Bu havada da çıkmaz tabii karpuz.
Allah için sen ne yapıyorsun ya? Her geldiğinde kapanmak zorunda mısın ya?
Ya bıraksana. Sen biliyorsun benim bunlara zaafım var.
Ben cezası kadın.
Elimin tersindesin ha.
Sen biliyorsun benim bunlara zaafım var. Bu video viral olduğu günden beri çok hoşuma gidiyor. Bence e, kadının tepkisi çok hoş yani, çok yerinde. Kocasıyla olan anlaşamamazlığı videoyu daha komik hale getiriyor.
Evet Emir Ali. Sen neye bakıyorsun?
Polat'a.
Polat'a bakıyorsun. Oğlum bu yaşta Polat'a bakmak bak ileride sorun yaşarsın ha.
Öğretmenim sonunu düşünen kahraman olamaz.
Öyle diyorsun.
Öğretmenim sonunu düşünen kahraman olamaz. Acaba Emir Ali şu anda ne yapıyor? Bunu çok merak ediyorum. Emir Ali haklı. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Sıradaki video hem çok tatlı hem de çok güzel bir video. Açıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birisine aşık oldum. Oh.
<laughs> Demek ki doğru kişi değilmiş. Evren sana işaret gönderiyor. Son olarak videoyu kapatırken şunu söyleyeyim. Efsaneler asla unutulmaz. Sizleri çok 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 seviyorum. Zaten biliyorsunuz. Her videoda söylüyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.